Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün size iOS 14'ün iPhone 7 performansından biraz bahsetmek istiyorum. Ama bundan önce kanalıma dün iOS 14 ile ilgili indirmek için 14 sebep ve indirmemek için 14 sebep adı altında 2 adet video yükledim. Bu yüklediğim videolarda iOS 14 ile ilgili potansiyel çıkabilecek problemleri ve iOS 14'ü yüklemenin size potansiyel getirilerini anlattım. Mutlaka buna bakın, tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim bugünün konusuna. iPhone 7 bence bu dünyadaki en şaşırtıcı iPhone'lardan bir tanesi. Çok fazla kişi de var ve çok büyük bir kitleye hitap ediyor ve bana neredeyse en çok gelen iPhone burada iPhone 7 oldu soruyla ilgili. Genel itibariyle bazı sürümlerde çok hızlı, bazı sürümlerde çok yavaş bir telefon, hala bana sürekli alınır mı diye soruları soruluyor. Dolayısıyla hani ben baya baya şaşırıyorum ve bu telefonu kullananlar çok memnun. Bundan da aşırı etkileniyorum. Şimdi gelelim asıl konuya. iOS 14 iPhone 7'de gerçekten güzel bir performans sergiliyor. Hatta ve hatta 13.7 ile kıyasladığımız zaman birçok uygulama animasyonu kesilmiş, çok daha hızlı. Mesela takvim uygulamasına basıyorsun 13.7'de, takvim örnek veriyorum bir saniye sonra açılıyor. Bu iOS 14'te yapıyoruz aynısını, yarım saniye sonra açılıyor. iOS 14 bu konuda bunu bayağı hızlandırmış. Bu animasyonları kesmiş, farklı animasyonlar kullanmış. Öyle ya da böyle kullanıcıya sunulan uygulama deneyimi daha hızlı. Gelelim benchmark skorlarına. Benchmark skorlarına baktığımız zaman not aldıklarımı okuyacağım, yanlış olmasın diye kusura bakmayın. iOS 14 771'e 1408, iOS 13 773'e 1403. Multicore skorunda bir artış var ve single core skorunda da bir düşüş var. Ama bu düşüşler, bu artışlar tekil rakamlar. Dolayısıyla hiçbir şey ifade etmiyor. Ama bunun bizim için ifade ettiği şey şu. Yeni çıkmış ilk sürümünde olan bir versiyon şu anda bir önceki versiyonla aynı performansı kağıt üzerinde gösterebilecek nitelikte. Yani iOS 14 betaları çıktıkça çıktıkça çok daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum ben. Şimdi kimler güncellemeli sorusuna gelirsek, bence eğer iOS 12 kullanıyorsanız ve memnunsanız, uygulama indirememe gibi problemleriniz yoksa güncellemeyin, kalsın. Bu bir. İkincisi, iOS 13 kullanıyorsanız, iOS 14'ü merak ediyorsanız ama şu an çok da bu dürtü sizi kaşımıyorsa bekleyin, birazcık daha birinci, ikinci sürümü çıksın, öyle güncelleyin. Şimdi bunlar güncellemeyenler. Kim güncelleyecek peki? iOS 13 kullanan, telefonunu hani yavaşlığından şikayetçi olan varsa mutlaka güncellesin.
iOS 14 çok güzel performans gösteriyor ve tabii ki iPhone 7'de hani genel olarak her şeyden memnun olup iOS 14'ü denemek isteyenler de niye güncellemesin, buyurun güncelleyin. Benim tavsiyem genel olarak bu şekilde olur. Herkese teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz falan çok sevinirim. Bu arada Instagram hesabımdan ve Telegram grubumdan bu videoların devamı niteliğinde daha da detay verdiğim içerikler yayınlıyorum. Beni mutlaka oradan da takip edin ve oradaki gruplarıma da girmeyi unutmayın. Bu arada bu videoya belli bir like sayısının üzerinde like gelirse bunun aynısını iPhone 6s için de yapacağım. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bundan sonra hangi telefonu denemem ve yorumlamamı istediğinizde aşağıya yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.